Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lara'nın nereli olduğunu öğreneceğiz ve Müslüman mı? Burada Müslümanın böyle yazıldığını bilmiyorum ama neyse. Nereli acaba bu kız, nereli? Aa, dur. Aa, la. Şimdi <clears throat> şunları bir çıkartalım. Hmm. İlk öncelikle arkadaşlar, ben burayı sansür koyalım. Hmm. Şimdi arkadaşlar burada bir fotoğrafımız. Fotosu var bende bu Lara'nın. Zaten Lara'yı ben çektim. Ee, şimdi bu fotoda neler gördük?
Maç başlıyor.
Bu fotoda neler görüyoruz? Şimdi biz kendisi nerede?
Yenersek İspanya ikinciyiz.
Nereli? Nereli acaba bu kız? Ee, buradan anlaşıldığına göre Hindistanlı kendisi. O yüzden nereli sorusuna Hindistanlı.
Kendinde aradığın her şey onda. Yeni hikayeler yazma cesareti mesela.
Kendisi Hindistanlı.
Keşfetme potansiyeli. Hep bir merak.
Ee,
Ne çok şey var peşinden koşacak.
şimdi en önemli soru Müslüman mı?
Şimdi hayat senin, karar senin.
Tabii ki de Müslüman. Bakar mısınız?
Yeni Audi Q üç.
Şu kolyeyi yerim ya.
Hayatında yeni bir sayfa.
Neyse. Şu kolyeden anlaşılıyor zaten Müslüman olduğu. Böyle bir çok mutlu. Kendisi çok mutlu. Mutlu mu? Mutlu.
Efendim, sebep ziyaretimiz belli.
Mutlu.
Madem barıştık, artık bir aile olalım diyoruz.
Müslüman mı? Evet.
Prenses kızımızı oğlumuza istiyoruz.
Müslüman. Evet, Müslüman.
McTominay Kuzey
Hindistanlı mı? Evet. Yine Hindistanlı. Evet. Ve peki Hindistanlı olduğuna emin, emin miyiz? Evet. Evet, evet, evet. Ama niye bu yakasında böyle İngilizce konuşamıyorum gibi sekiyor. Ee, arkadaşlar bu burada Lara
Aile işi sınırsız konuşma.
İngiltere konuşamıyorum ya. Bu işte İngiltere e, bayrağının e, rozeti. Bu rozeti niye takıyor acaba? Yorumlara yazar mısınız? Yorumlar işareti neredeydi? Yorumlara yazın neredeyse. Neyse. Lara'nın Lara burada bu ne? Lara sen Müslüman mısın? Değil misin? Neyse, Müslüman bence. Ve Müslümanlar güzel şeyler giyer. Evet, kendisi güzel şeyler giyiyor. Şimdi burada nereli olduğu, işi nerede okuduğunu biliyoruz. Kore'de. Kore burası.
Kore burası. Yani Kore olduğu anlaşılıyor. Burada niye kalp var? Neyse.
Yeniden birlikteyiz.
Ee, burada işte.
İspanya futbolunun efsanelerinden Jose Manuel için bir dakikalık saygı duruşu.
Burada bubble tea satılıyor. Bubble tea'nin nerede ne olduğunu bilmiyorum. Ama bakın yanında da biri var. Burada chicken. Chicken nasıl yazılıyor bilmiyorum ama. Chicken. Chicken böyle yazılıyor yani. Türkçesi ee, tavuk. Tavuk demektir. Bu ne? Bu ne Ali? Neyse. Tavuk. Buraları keselim.
Geçtiğimiz hafta hayata veda eden eski İspanyol kalecilerden, teknik direktörlerden Jose Manuel için La Cartuja'da bir dakikalık saygı duruşu gerçekleştirildi.
Chicken. Tavuk. Türk chicken Türkçesi e, şey. Tavuk.
Oyuncularımız maç öncesinde orta yuvarlığa yakın bölgede Kaptan Merih Demiral'ın önderliğinde son bir mini toplantı, son bir motivasyon toplantısını gerçekleştirdiler.
Burada bubble tea varken, kızım sen bubble tea varken İngilizce hocama bir şey göstermiştim o sırada ben o. Burada ne var? Su mu acaba? Neyse. Ve burada yüzüğü var.
Ve maça biz başlayacağız.
Müslüman mı? Ve makyajı var.
Vincenzo Montella görüntüde.
Dudaklar, ya gözler. Acaba bu kız nereli?
Başlama vuruşunu biz yapacağız.
Küpe takıyor. Gayet okey, sünnet gibi.
Gözler Felix Zwayer'de.
Erkekler.
Alman hakem son kontrollerini yapıyor.
Erkekler de sünnet sünneti biliyorsunuz.
İlk düdük geldi ve mücadele başladı.
Erkeklerin sünnetini bilenler vardır.
Başarılar çocuklar.
Söylemek istemiyorum şu anda.
Üçlü savunmayla bugün oyun alanındayız.
Ama kızların ne biliyor musunuz? Küpe. Küpe taktırmak.
Zeki.
İşte kulak delmek.
Zeki Cucurella'dan çıktı top taç.
Ama bu kadar da değil yani. Böyle çok görünüyor.
Kalede Altay var milli takımımızda.
Çok görüyorum YouTube'da. Böyle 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 yapanları var.
Zeki ve Ferdi kanat bekleri, Merih Samet Çağlar üç stoper.
Yapmayın arkadaşlar. O kadar da değil.
Orta alanda merkezde Salih Orkun, kanatlarda İrfan Can ve Barış Alper, en uç noktada da genç yıldız adayımız Deniz Gül bugün ilk on birde.
Kulağınız gör, görmemeye diyorum. E, duymamaya başlar ve kulağınızda bir ağırlık oluşur. Bak burada bir kere yapmış ve Hindistan olduğu belli.
Arda Güler, Kenan Yıldız, Oğuz Aydın'ın sarı kartlarında olan oyuncularımız yedekler arasında yer alıyor milli takımımızda.
Burada acaba gay ne? Gay mi? Gay mi?
Unai Simon İspanya'nın kalesinde, Cucurella, Laporte, Llorente, Cubarsi savunma dörtlüsü, Fabian Ruiz, Aleix Garcia, Merino, Pino, Dani Olmo ve Oyarzabal.
Gay mi? Hayır değil. Sadece bu kız burada saçını, ay saç, kaşını deldirmek istedi. Burada çok karışık oldu. Ay. Ve arkadaşlar unuttuğumuz bir şey var mı?
Ev sahiplerden baskı var.
Var.
Llorente taşıdı çizgiye.
Bu niye delikli şeyli? Hamile mi? Şaka. Saçı. Saçı gayet güzel. Ama yanında kim oturuyor?
Cubarsi yanında Laporte, o çizgiye.
Yanında.
Cucurella, Dani Olmo ile oynadı.
Zeki çıktı üstüne. Geriye
Oturuyor.
Laporte.
Yanında kim oturuyor acaba? Bunu bilin. Ben bilirim ama söylemem. Birazcık da sizden hoşlanıyor. Neyse. Bu bubble tea'nin içinde
La Cartuja de Sevilla'da, La Cartuja stadında
yaban ya, yaban o, yaban mersinli veya veya tu, turş.
yaklaşık otuz otuz beş U E F A'dan bize gelince sizlere aktaracağım.
Aynen.
Ve
Sanırım bu kadar. E, bugünkü videomuzdan da bu kadar. Bu ne?
Milli takımı desteklemek için
Bugünkü videomuzdan da bu kadardı. Lara'dan her şeyi öğrendiniz benim sayemde. Görüşürüz.